Ayvalık Sarımsaklı plajları açıklarında Yunanistan'ın Midilli Adası'na gitmek isteyen kaçak göçmenlerin bulunduğu tekne battı. Teknenin batması sonucu ilk belirlemelere göre biri çocuk iki kişi öldü, beş kişi ise balıkçılar ve sahil güvenlik ekiplerince kurtarıldı. Kurtarılan kişilerden birinin teknede sekiz kişinin bulunduğu ve birçok kişinin kayıp olduğu yönündeki ifadesi üzerine arama kurtarma çalışması başlatıldı. Çalışmaları yerinde inceleyen Ayvalık Kaymakamı Namık Kemal Nazlı, çalışmalarla ilgili bilgi verdi. Kaymakam Nazlı, ölü bulunan cesetlerden birinin beş altı yaşlarında bir çocuğa ait olduğunu, diğer cesedin ise otuz beş kırk yaşlarında bir erkek cesedi olduğunu söyledi.
Alınan bir ihbarı değerlendirmek üzere sahil güvenlik güçlerimiz, jandarma güçlerimiz olay mahalline geldiler. Beş tane şu ana kadar sağ, iki tane de ölü göçmen ele geçti. Sağ ele geçenlerden Türkçe bilen bir Afgan'ın söylediğine göre on beş yirmi kişi oldukları biliniyor. Onun için iki helikopter, bir uçak ve sahil güvenlik botlarıyla arama tarama faaliyetleri devam ediyor şu anda. İki tane ceset olduğunu söylemiştim. Bir tanesi beş altı yaşlarında çocuk, diğeri de orta yaşlarda bir erkek.
Batan tekneden sağ kurtarılan kaçaklar Ayvalık Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Afgan ve Suriye uyruklu oldukları öğrenilen kaçakların ifadelerinde çelişkili rakamlar verilmesi üzerine daha fazla kayıp olabileceği ihtimali üzerinde duran Sahil Güvenlik Komutanlığı ekipleri havadan ve denizden arama ve kurtarma çalışmalarını sürdürüyor.